Siyaset içinde olduğunuz bir iş olunca parti, particilik, parti kurmak, parti kuruluşuna şahit olmak, yeni bir partinin ihtiyaç olduğunu düşünmek siyasetin rutinidir. Türk siyasetinin sıkıştığı bir zeminde ben bir takım itirazlarla siyasete ilke hatırlattım.
Türkiye'de insanların siyasetten de siyasetçiden de bıktığı, böyle yakasını <laughs> silkelediği, illallah dediği bir dönemde biz yola çıktık.
Daha siyasetçi görmek ve siyaset diye bir şeyin, kelimenin bile varlığını duymak istemedikleri bir dönemde kurulduk biz.
Bu hatırlattığım ilkeler benim için şöyle bir mücadele alanını mecburi hale getirdi. Siyaset tenkit ettiklerinize karşı ahlaki üstünlüğünüzün elinde olması imkanıyla yapabileceğiniz bir iştir. Yani siz iktidarı tenkit ediyorsanız, iktidarı tenkit ettiğiniz ne varsa o mevzuda ahlaki üstünlüğünüzün elinde olması lazımdı. Muhalefet iktidara karşı bu ahlaki üstünlüğünü kaybetmişti geçen seçim.
Bir muhalefet partisi iktidara gelemiyorsa o zaman muhalefette bir sıkıntı var. 23 yıldır söylediklerini yapamamış bir iktidar varsa demek ki bir iktidar boşluğu da var.
Yürütmenin aslında kararlarını, icraatlarını yaparken direkt bir blokajla karşılaşmadığı, olumlulukları muhalefetin olumlayabileceği, olumsuzluklara da çözüm önerileri sunabileceği bir muhalefete ihtiyaç var hissiyatıyla kurmuştuk biz bu partiyi.
Bir de siyasetin, siyasetçinin ilkeli siyaset hattını boşaltması, istediğimi söylerim kolaycılığına kalbini kaptırması, dilini teslim etmesi. Bugün öyle söylerim, yarın başkasını söylerim. Dün söylediğimin tam tersini savunabilirim. Bu hissiyatı kendine hak görmesi vatandaş nezdinde siyasetçiyi güvenilmez hale getirdi.
Hayalim odur ki şeffaf olan, hesap verebilen bir siyasi kadronun ülkenin dertlerini çözebilmesi en büyük hayalim.
Güvenilmiş de arkasında durulmuş partilerden milletin hissesine fakirlik düşünce, adaletsizlik düşünce, yasaklar düşünce, yoksulluk düşünce siyaset kurumuna karşı genel bir güvensizlik vardı.
Bu siyasetçilerin hepsi aynıdır. Bunların hepsi birbirine benzer. Efendim bunların sözüne güvenilmez duygusunun en zirvede olduğu zamanda parti kurduk biz.
Öncelikli hedef tabii ki de partimizi mümkün olduğu kadar çok tanıtmak ve insanların güvenini kazanmak.
Siyasetin bu derece değer kaybettiği, ahlaki üstünlüğünü yitirdiği, modası geçmiş bir siyaset mühendisliğinin yapıldığı bu dönemde bütün vatandaşlarımızın haklarının güvence altında olduğu bir nizamı savunmak temel ilkemiz olacak.
Ve milletim için her zaman öngörülebilir bir siyasetçi olmaya çalıştım.
Beni en çok heyecanlandıran şey Türkiye'nin sistemli bir ülke haline gelmesi ve her şeyin öngörülebilir olmasıdır.
O itirazlarımdan doğan, hisseme düşen, milli mücadele zamanlarında olduğu gibi yeniden başlama duygusunu ateşleyen bir şey vardı. O şu, yeniden başlamak, daha iyisi mümkündüre inanmak, bundan daha fazlasını yapabiliriz diye yola koyulmak. Bu mevcuda razı değiliz, daha fazlasını yapabiliriz. Buna inanabilen insanları yeniden milletin ufkuna hizalamak. Böyle bir şey düştü gönlüme.
Kesinlikle beni iten duygu Genel Başkanımızın o yüreği ve kalbinin sözlerle birleştiği yer.
Yavuz Ağıralioğlu'na olan inancım, güvenim ve Türkiye'nin gidişatından duyduğum endişe.
Genel başkanımızdaki bu bütünlüklü şahsiyet, oturmuş karakter ve insanlara değerleri üzerinden konuşurken samimi bir dil kullanarak kucaklama gayreti ve isteği beni partiye getirdi.
Genel Başkanımıza bir tek sen kaldın cümlesi beni çok etkiledi.
Sahada bu bir yıllık deneyimimiz de, bir yıllık gözlemimiz de, bir yıllık bu sahada gördüğümüz coşku da bizim doğru zamanda kurulduğumuzu, doğru zamanda itiraz ettiğimizi, doğru zamanda daha iyisinin mümkün olduğunu söylemek için yola koyulduğumuzu gösteriyor. Çok kıymetli bir söz vardır. Vakti gelmiş bir fikrin, vakti gelmiş bir kadronun önünde hiç kimse duramaz. Anahtar Parti vakti gelmiş bir fikrin, vakti gelmiş bir kadronun memleketin istikbaline Bismillah dediği bir iradenin adı haline geliyor. Her geçen gün güçleniyor, her geçen gün büyüyor. Yavuz Ağıralioğlu bizim evladımızdır. Ne diyeceğini biliriz, ne yapacağını biliriz, ne yapmayacağını biliriz. Onun siyaseten ne öngördüğünü biz meşru görürüz, meşru görür, onu sevebiliriz. Bu benim siyasi kulvarı diye bulduğum imkanın en büyük gücüdür.
Hususen Sayın Genel Başkanımıza duyulan büyük güven, büyük sevginin belki bir tezahürü olarak daha çok karşılaştığımız şeylerin geleceğe ilişkin umut olduğu ve buna ilişkin reaksiyonlar olduğunu söylemek zorundayım.
Umut her zaman olmalı.
Biz umudumuzu hiç kaybetmedik. Türkiye'nin o potansiyeli var. Umutsuz olmak için hiçbir sebep yok.
Yani bu kadar kabalık varken nezaketimiz görüldü mesela. Bu kadar ilkesizlik varken ilkeli duruşumuz fark edildi mesela. Bu kadar siyaset nobranken bizim merhametimiz, terbiyemiz fark edildi mesela. Bu kadar parmak sallanırken biz memleketi kucaklama isteğimiz fark edildi mesela. Bu kadar particilik avantaj diye kullanırken memleketin avantajını kollama hassasiyetimiz saygıyla, tebessümle karşılandı mesela. Dolayısıyla siyasetin içine düştüğü bataklık Anahtar Parti'nin Türk siyasetinde mesuliyetini, rolünü ve gücünü kuvvetli hale getirdi. Zorluk bizim irademizin kolaylığı haline geldi.
Ve onun bu bakışı beni etkiledi. Ve insanların anlayacağı netlikteki çözüm ve hep beraber zengin olursak birilerinin aradan zengin olmak için gayrimeşru işlere tevessül etmemesini sağlayacak.
Anahtar Parti'nin Türk siyasetinde kazandırdığı şey şudur. Bir parti sadece partisine oy verenlerin değil, 85 milyonun hizmetkarıdır. Bir parti ekmeği büyütünce partidir. Aşı büyütünce partidir. İşe kavuşunca partidir. Rekabet gücünü yönetebiliyorsa partidir. Bir parti sanayicinin imkanı oluyorsa partidir. Bir parti adaleti gerçekleştirebiliyorsa, bir parti adaleti herkesin güvenini sağlayacak kadar efendim iyi çalışabilme imkanı sunabiliyorsa, yasamayı, yürütmeyi etkin ve verimli kullanabiliyorsa partidir. Arkadaşlarımızla beraber bulduğumuz şey bir parti kuralım, biz de 3-5 oy alalım değil. Bir parti kuralım, 85 milyona huzur olalım, güven olalım, dua olalım. O yüzden bizim partimiz işte 3-5 oy alalım partisi değil. Bizim partimiz 85 milyonun partisi olalım iradesinin partisi. Ben birinci yılımıza bu kadar coşkuyla giriyor olmayı, bu kadar büyük kalabalıklarla bu umudun büyümesinden memleketin yarınları adına umutlanmayı çok kıymetli buluyorum.
Yani her bir insanımızın ideallerini gerçekleştirebildiği, önceliklerini yerine getirebildiği bir Türkiye hayal ediyoruz.
Teşkilatlarımın fedakarlığını görüyorum. Gece gündüz çalışıyorlar. 24 saat sahadalar. Bugün sabahlara kadar ışıkları yanan tek parti bizim partimizdir. Sahada Türkiye için hayal kurabilen, çıkabilen, gece gündüz birbirine ekli gayretleri bir ertesi güne bağlayabilen ve bunu 24 saat coşkuyla taşıyabilen tek parti biziz. Bütün arkadaşlarımızda, bütün teşkilatlarımızda daha önceki siyasi mücadelemizde görmediğim bir şey gördüm ben. Herkes ailesi ve çoluk çocuğuyla işin içinde. Ben ilk defa Türk milleti için biz de borçluyuz duygusuyla sahaya bütün varlığıyla, eşiyle, dostuyla, ailesiyle katılan böyle bir coşku görüyorum. Bunu çok kıymetli buluyorum. Çok korkuyorum mahcup olmaktan.
Herkes tabiri caizse gönülden bu işe destek verir vaziyette bir görev gibi kabul etmişler. Bir meslek gibi değil. Bu açıkçası beni etkileyen bir haldi.
35 senedir cemiyetçilik yapıyorum. Onlar için bir rutin. Babamız yine yollarda, babamız yine konuşuyor, babamız yine mücadele, babamız yine parti, babamız yine memleket, babamız yine böyle. Anamız babamız için de öyle, Yavuz yine bildiğimiz gibi.
Genel Başkan'la her zaman sürprize açık olmak lazım yolculuk yapıyorsanız ama özellikle sabahın çok erken vakitlerinde, belki gecenin yarısında alacağınız böyle 2'de 3'te mesajlar, kapınızın tıklatılması, çıkıp biraz gezelim mi? Genel Başkanımız çok uyumaz.
Ben genel başkanla yolculuğu sevmem, yapamam, yapmam. Çünkü uyumaz, yemez, onun için dinlenmez. Pek bana göre değil.
Bu ara büyükannemin dilinde torunuma bir oy versem de öyle ölsem, ne olduğunu görsem de öyle veda etsem diye bir söz var. O beni biraz duygusal olarak tırmalıyor.
Bir insanın nasıl birinin olduğunu anlamak istiyorsanız eşinin gözlerine bakın. Eşi bunca yıllık evlilikten sonra hala büyük bir aşkla bakıyorsa eşine, o adam için o kadın çok üst noktada tutulmuştur bu kadar sene.
Türk milletinin umudu geldi, hoş geldi, sefa geldi. Türk milletinin geleceği geldi, kuvvet verdi, kuvvetle geldi. İnşallah milletine iyi geldi. Hoş geldi, sefa geldi.